Herkese günaydın. Günaydın. Merhaba. Ne yapıyorsun? Yaramazlık. Efendim. Heh, geldi. Günaydın bebeğim. Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar pazartesi ve çarşamba video atamadım. Çünkü Adayla ve Eva'yla ilgilenmek çok zor oldu. Bir de annem diyor ki ikinci çocuğu ne zaman yapacaksın? Düşün. Yani o yüzden diyorum ki iki çocuk çok zormuş. <laughs> Bakımı hele bir tanesi de daha küçükse Allah olanların yardımcısını versin diyorum. Şimdi ablam ve babam Hakkari'ye gittiler. Birkaç gün orada kalacaklar. Ablam atandığı için evraklarını teslim etmesi gerekiyor. Bu süreçte de adaya annemle biz bakacağız. Annem tekrar yıllık izin aldı. Evet, birlikte bakacağız adaya. Tamam mı? Bugün ilk günü. Bakalım. Gece birkaç gündür Eva sürekli kalkıyor. Sanırım atak haftasında. Sürekli böyle ağlamalı bir şekilde kalkıyor. Nedeni buna bağlıyorum. Yani başka açıklaması olamaz. O yüzden böyle bugünler çok yoğun ve zor geçiyor. Özellikle geceleri. Bir de adaya da adayla da ilgileniyorum. Ablama yardım ediyorum. Şu an bu şekilde annemleri bekliyorum. Hastanedelermiş. Bebekte sarılık vardı. Tekrar kontrol etmeye çalışıyorlar onlar da. Ona göre gelecekler. Kahvaltı yapacağız. Eva Hanım da durmadığı için yerinde. Ne yapacaksın? İndi aşağıya. Ne oldu kızım? Neden durmuyorsun? Hı. Hop. Dey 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 day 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 dey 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 day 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 day. Ya sen çok mu seviyorsun oynamayı? Evet. Baba yok, baba işte. Sürekli babasını soruyor arkadaşlar. Hop. Düştük. Kalkalım. Evet. Aha, ben de buradayım. Hadi oynayalım. Lay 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 lay. Tey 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 tay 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 tay. Ya seni yiyeceğim. <laughs> Herkesin yerini öptüm. <laughs> Lay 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 tey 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 tay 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 tay. Evoş, öpeyim mi seni? Öpebilir miyim? Bir kere öpebilir miyim? Öpeyim.
Oh. Hala oynamaya devam ediyoruz değil mi? Hop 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 hop. Bu aralar arkadaşlar Eva'da şöyle bir gelişme yaşandı. Böyle bir an birkaç saniye böyle hatta salise de diyebiliriz. Tek başına durabiliyor ama sonra pat diye düşüyor. Evet. Yürümeye başlayacak inşallah. O zamanları da göreceğiz. Evet. Ne oldu? Bir de ben haftaya pazar günü İzmir'e geri dönüyorum. Normalde bu pazardı. Ama ablamın işlerinden dolayı haftaya erteledik. Evet. Geldiğimiz zaman bir bakıcı görüşmemiz olacak. Biliyorsunuz işe başlamam gerekiyor benim. İş de bulamadım daha doğrusu. <laughs> Bakıcıyla bir görüşeceğiz. Bir de tekrar iş bakacağım. Öğretmenlik yapmak istemiyorum. Çok zor olur öğretmenlik benim için. Bilmeyenleriniz varsa ben öğretmenim. Felsefe grubu öğretmeniyim ve rehberlik öğretmeniyim. Bebekle zor olacak çünkü dershanelerde, kolejlerde çalışma saatleri çok fazla oluyor. Yine tabii iyi bir şey bulursam kolej çalışırım ama dershanede saatler çok uzun oluyor. Sabah 8.30, akşam 7 gibi. Eve gelmem bir saati bulur. Eva da zaten 9'da uyuyor. 8.30-9'da. Evoş'u hiç görememiş olacağım. O yüzden saatleri uygun olan bir iş arıyorum. İlla kendi işim olmasına <laughs> gerek yok. Çocuktan sonra onu fark ettim. Önemli olan onunla vakit geçirebileceğim bir zaman diliminin sahip olacağım bir iş. Umarım bulurum. Onları almıyoruz. Saç buldu. Evet. Böyle arkadaşlar. Bugünler yoğun ve zor geçiyor. Olabildiğince çekmeye gayret edeceğim. Evet. Bana bakıyor. Ne yaptın? Ne yaptın sen? Efendim? Kimi bekliyoruz biz? Ada nerede Eva? Bir de bebek yerine arkadaşlar bebe diyor. Ada nerede? Bebek nerede Eva? Bebek? Bebek. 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 <laughs> Ya şu dişlere bak ya. Bebek. Bebe bebe. Şimdi çayı koydum. Annemler geldiği zaman tekrar görüşürüz. O kadar kahvaltı hazırladım arkadaşlar. Eva ama yufka ekmek yiyor. Asla kahvaltı yapmıyor. Ne zeytin, ne peynir, ne yumurta. Bazen pankek yapıyorum, pankek yiyor. Böyle eliyle bir şeyler yemek istiyor. Ve o da şu an yufka yiyor Allah aşkına. Bakın nasıl yiyor. Aç yani. Ama ona hazırladığım hiçbir şey yemiyor. Heh. Şimdi onu yerden <laughs> alacak ya.
Evet, onu alayım. Ben sana bir tane vereyim. Olur mu? Sana yeni bir tane vereceğim. Ver onu da bana. Aferin. Gel sana yeni bir tane vereyim Yufka, olur mu? Elinde de var mıydı? Yoksa yerden mi aldın? Emin değilim ama. Heh. Otur. Yerdekileri toplayalım da yeme. Yufkanı aldı, mutlu musun? <laughs> Güzel mi yufka? Ah. Ah. Hı. Yaşasın, alkış. Bari öğlen de bir makarna falan yapayım çocuğum. Makarna yesin. Hiçbir şey yemiyor ya. Ne yapabilirim bilmiyorum. Doktora soracağım gittiğimiz zaman. Ne boş. Hiçbir şey yemiyorsun. Evet. Ya pirinç, ya bulgur, ya makarna. Sıfır sebze. Köfte yemiyor yapıyorum. Yani yoğurt bazen. O da işte pilav makarnaya. Çorba içmiyor. Bir yayla çorbası içerse onu içiyor. O kadar yani. Başka bir şey yok. Hala yufka yiyor. Arkadaşlar annem geldi. Eva'yı da uyuttu. Şimdi patatesli yumurta yapacağım. Patatesler annem biraz büyük büyük doğramış. İri iri. Şöyle biraz karıştıralım. Çayı koymuştum zaten. Bu güzel bir kızarsın. Sonra da yumurtaları ekleyelim. Ve arkadaşlar yumurtaları da ekledim. Biraz pul biber, tuz ve enfes oldu. Şimdi annemle güzel bir kahvaltı yapalım. Arkadaşlar Eva uyandı. Üzerine bir şeyler giydirdim. Dedim biraz hava alsın çocuk. Bizim buradaki yine parka gidiyorum. O da böyle etrafa bakıyor, keşfediyor. Kedileri görüyor. Evet. Eve geldik. Birkaç gündür kardeşimin canı künefe çekmişti. Bim'den de annem künefeleri almıştı. Şimdi onu yapacağım. Hazırlıkları zaten başlamıştık öncesinden. Şurada şerbeti var arkadaşlar. Bir su bardağı, 2 su bardağı su, bir su bardağı da toz şeker kullandık. Şerbetimiz soğudu. Burada da künefelerimiz var. Şimdi künefeleri 15-20 dakikada kızartıp üzerine de şerbetini ekleyeceğiz.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Anneanne burada bebeği. <laughs>
Evet, torunu gezdiriyoruz.
Eva, bebek nerede? Bebek nerede? Bebe diyor. Bebek diyemiyor da bebe diyor. <laughs> Şimdi annemin bacaklarına sarılır. Bebe. Kundak yaptık, bize yedirdik şimdi adayı. Birazdan uyur o da. Bize tatlımızı, çayımızı içeriz. Arkadaşlar pişti ama birazcık unutmuşuz herhalde, kenarları yanmaya başlayacaktı. Şimdi üzerine de şöyle kaymaklı bir dondurma ekleyelim. Dondurmaları da ekledik. Şimdi bize afiyet olsun. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar olsun. Biz tatlımızı yedik, çayımızı içtik. Eva'yı uyuttum ben. Adayı da birazdan uyandıracağım. Mamasını vereceğim, altını değiştireceğim. Gece mesaisi uzun. Bu videoyu da editlerim, yani yetiştiririm. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı, yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.